Sevgili öğrenciler, bu dersimizde tarihsel bilginin üretim sürecini ele alacağız. Sınavlarda karşınıza çıkabilecek olan bu konu, kitapta çok uzun ele alınmış. Sizin için daha anlaşılır ve kısa bir şekilde anlattım. Şimdi görsel çağrışım yöntemiyle konuyu öğrenelim. Tarihsel bilginin üretim aşamalarının amacı, geçmişi bilimsel yöntemlerle inceleyip güvenilir, nesnel ve anlamlı bir eser meydana getirmektir. Tarihçi araştırmak istediği konuyu belirledikten sonra sonuca ulaşmak, yani bir eser meydana getirmek için beş basamaklı bir yol izler. Birinci aşama, tarama. Hatırlatıcımız tarak olacak. Bu aşama, tarih bilimine kaynaklık edebilecek her türlü bilgi ve verilerin bulunma aşamasıdır. Tarağın her bir dişini kaynak olarak düşünelim ve bu kaynakları örnek verelim. Gazeteler, birinci elden kaynaklar, arşivler, kitaplar, makaleler, dijital kaynak, mektuplar, resmi belgeler. İkinci aşama, tasnif. Hatırlatıcı görselimiz tas. Tarama yaptık ve birçok bilgiye ulaştık. Şimdi bu verileri tasnif ediyoruz, yani sınıflandırıyoruz. Kitaplar, gazeteler, arşiv belgeleri, mektuplar, makaleler gibi kaynakları tasların üzerinde tasnif ediyoruz. Tasnif, sınıflandırma. Toplanan verilerin bir sistem dahilinde sınıflandırılması aşamasıdır. Üçüncü aşama, tahlil, çözümleme. Elde edilen verilerin kaynak ve bilgi yönünden yeterli olup olmadığının tespitine tahlil etme denir. Bu aşamada eksiklikler tamamlanır, veriler gruplanır. Hatırlatıcınız yaptırmış olduğunuz bir kan tahlili olsun. Bu tahlilde nasıl ki vücudunuzda eksik olan değerler tespit edilip düzeltilmesi için gerekli işlem yapılıyorsa, tarihçi de tahlil aşamasında eksikleri tespit eder ve tamamlama yoluna gider. Dördüncü aşama, tenkit, eleştiri. Kaynakların kullanılmadan önce gerçek veya sahteliğinin incelenmesi, bilgi açısından güvenirliliğinin araştırılmasıdır. Bu aşamada hatırlatıcımız el olacak. Elimde tuttuğum bu belge acaba gerçek mi sahte olabilir mi, içindeki bilgiler güvenilir mi sorularının sorulduğu ve cevabın araştırıldığı aşamadır. Beşinci ve son aşama terkip, sentez. Toplanan verilerin birleştirilerek sonuca ulaşılma aşamasıdır. Hatırlatıcımız terkip kelimesindeki ter olacak. Bu aşamada uzun ve yorucu araştırmalar bitmiş, artık alın terimizin karşılığını alma sırası gelmiştir. Tarihsel bilginin üretim aşamalarını beş T şeklinde kodlayalım. bir tarama, iki tasnif, üç tahlil, dört tenkit, beş terkip.
Yandaki kare kodda Tarihin Ruhu adlı belgeselin ellinci bölümünden alınan ve Atatürk Orman Çiftliği'ni anlatan bir kesit bulunmaktadır. Bu videoyu izleyerek aşağıdaki etkinliği yapınız. İzleyemeyenler için bu belgeselin konusunu birkaç cümleyle açıkladıktan sonra etkinliği yapalım. Tarihin Ruhu, Atatürk Orman Çiftliği, ellinci bölüm. Belgeselin konusu. Belgesel, Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi beşte kurduğu Atatürk Orman Çiftliği'nin kuruluş amacı, gelişimi ve Cumhuriyet dönemi tarım politikalarındaki rolünü anlatmaktadır. Atatürk'ün modern tarımı yaygınlaştırmak, üretimde verimliliği artırmak, halka örnek olacak bir çiftlik modeli kurmak ve milli kalkınmayı desteklemek amacıyla bu projeyi nasıl hayata geçirdiği üzerinde durulur. Belgeselde ayrıca çiftliğin zamanla bilimsel tarımın, çevre bilincinin ve ekonomik bağımsızlığın simgesi haline gelişi, arşiv görüntüleri, fotoğraflar ve uzman yorumlarıyla aktarılmıştır. İzlediğiniz videoda tarihsel bilginin üretim sürecindeki aşamaların gerçekleşip gerçekleşmediğini belirleyerek, gerçekleştiyse bunun nasıl yapıldığını, gerçekleşmediyse ne yapılması gerektiğini aşağıdaki tablonun ilgili alanlarına yazınız. Metinleri inceleyerek soruları cevaplayınız. Birinci soru. Tarihsel bilginin üretim sürecinde çarpıtma, algı oluşturma, yönlendirme, görmezden gelme gibi yanlış tutum ve davranışlar ne gibi sorunlara yol açar? Bu durumu toplumlar, milletler ve devletler açısından değerlendirerek arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Tarihsel bilgilerin çarpıtılması, toplumların geçmişi yanlış anlamalarına, yanlış yargılarla karar vermelerine ve ideolojik kutuplaşmalara yol açar. Bu durum, toplumsal güveni zedelerken bilimsel çalışmalara olan inancı da azaltır. İkinci soru. Metinlerden yararlanarak tarihçilerin sahip olması gereken ahlaki değerlere ilişkin üç ilke yazınız. Cevap: Tarihçi tarafsız ve objektif olmalıdır. Kullandığı kaynakların doğruluğunu sorgulamalıdır. Her bilgiyi araştırmalı, ezberlere dayanmamalıdır.
Değerlendirelim. Uygulama adımlarını takip ederek tarihsel bilginin üretim aşamalarını gösteren bir bilgi görseli hazırlayınız. Bu bölüm analitik dereceli puanlama anahtarı ile değerlendireceğinden özgün bir çalışma olmalı. O nedenle bilgi görselini kendiniz hazırlamalısınız. Yapmanız gereken beş T olarak kodladığımız tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip aşamalarını anlatan bir görsel hazırlamak.